Selamlar arkadaşlar. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle birlikte Valorant'ın en iyi bıçağına karar vereceğiz. Yani bana göre en iyisini ya da genele göre en iyilerini seçmeye çalışacağız. Daha önce Valorant'ın en iyi kaplamalarını seçerken bana bıçaklara özelde bunu yapmamı söylemiştiniz. Ben de sizi dinledim ve bugün bu videoyu çekiyorum. Bu arada arkadaşlar hasta değilim. Sadece Ramazan beni birazcık daha bitkin <laughs> gösteriyor. Şöyle bir başlayalım. Tabii ki burada gümüş yıldız biçen. Yani gümüş yıldız biçen mi ya bunun adı? Bu ne? Renklerine de ayırmışlar abi. Rengi hiç fark etmez aslında ama bence mavisi daha güzel. Ya yon karambit ya. Bu iki elle tutulan o bıçak benim çok dikkatimi çekmiyor açıkçası. Yorum yayınlar diyecek ki tabii ki de Yoru'nun kelebek bıçağı. Ama yani bundan bence de daha iyidir ya. En azından animasyonu güzel. Yani herhalde Battle Pass kostümünü favoriye götürecek halimiz yok yani. Gaia'yı sevmem ama uzaylı avcısı. Böyle çok farklı bir şey gibi gözüküyor. Ve oyun içinde çok güzel bir şeymiş gibi düşündürüyor. Ama hiçbir şeye benzemiyor arkadaşlar. Animasyonsuz bayat bir şey yani. RGX kelebek bence burada da. Zorlayıcı eşleştirmeler olmamış. Bir taraf Allah'ın lütfu, bir taraf Allah'ın cezası. Sarma lançer diyebilecek bir kişi bile tanımıyorum yani. Bu bıçak bir Battle Pass bıçağı olarak bayağı iyi bence. Ama tabii ki RGX kelebekten devam biz. Bak iki tane Battle Pass bıçağı karşılaştırılır. Mesela bu bıçaktansa elde farklı dursa da bu bıçak çok daha iyi. Bunun hafiften bir animasyonu var gibi. Bayağı güzel bence bu karambit. Gösterişli serisi bana göre arkadaşlar oyundaki en böyle şey seri. Biz kostüm tasarlıyoruz ama nasıl bir şey tasarlıyoruz bir deneyelim serisi gibi. Ben yağmacı karambit diyorum burada. Aksini de seçeceğinizi düşünmüyorum. Bence gayet hakkaniyetli güzel seçimlerle ilerliyorum. Bak bu iki bıçak mesela gerçekten kapıştırılabilecek bıçaklar. İkisi de böyle tasarım olarak, animasyon olarak birbirine çok benziyor. Sadece sağ taraftaki protokol sesli bir bıçak. Ama bu da çok farklı bir tarzı var. Yani bir böyle oyuncak kımsı bir şeyi oyuna adapte etmiş olmaları bence çok tatlı. Ben o yüzden bu tarafı seçeceğim ya. Bu bıçağı almadığım için bir dönem çünkü alsa mıydım acaba ya falan olduğumu hatırlıyorum. Bu tarafta özel harekat kelebeği seçeceğim arkadaşlar. Yıldız biçen. Bence bu bıçak da çok güzel. Battle Pass bıçağı olarak farklı bir bıçak. Ben arada bir takıp oynuyorum. Ama tabii ki köken yani animasyon olarak vesaire ikiye katlayacak bir şey. Birçoğunuz için Ay Yadigarı aşırı kötü geliyor olabilir. Ama ben bu bıçağa bayılıyorum. Çünkü bende altın hançer bıçak yok. Ve bu animasyon olarak altın hançer bıçağının animasyonuna sahip ve çok daha güzel bence. O yüzden ben bu bıçağı çok seviyorum.
Ama mor ışık muhafızları da muhteşem bir parça. O yüzden buradan ışık muhafızlarıyla devam edeceğim. Ama o bıçak benim gönlümde favorilerden biridir. Zamanın ötesini çok seviyorum. Bu bıçağı asla eleyebileceğimi <laughs> zannetmiyorum kolay kolay. Yani katana diyeceğim burada ama Deli Pop Balta da bence gayet güzel bir bıçak. Yine katana'dan devam ediyorum. Pençe bana çok çekici gelmiyor. Yelpaze. İkisi arasında kalsam zamanın ötesini tercih ederim. Bunun animasyonu çok güzel. İki Battle Pass bıçağı arasında bırakıldık. Ben bu Battle Pass bıçağını keşke bir animasyonla oyuna getirseler dedim. Defalarca dedim. Çok istedim. Ben bunu çok seviyorum. LoL'deki Fiora'nın kılıcı gibi böyle güzel bir sallayış animasyonu olsa elde bence çok güzel bir parça olurdu. Umarım bir sete böyle bir kılıç getirirler. Burada direkt yağmacı karambitten devam ederiz. Soldakini daha önce gördüm mü emin değilim bile yani. O kadar dikkatimi çekmemiş oyunda. Abi Waveform tabii ki. Şarkı söylüyor abi, basıyorsun. Şarkı söylüyor, daha ne olsun. RGX Pro. <gasps> Turuncu İyon Karambit. Bende İyon Karambit yok. Ve İyon Karambit almadığım için, yani direkt İyon 2 setini komple almadığım için ben çok üzgünüm açıkçası. O yüzden İyon Karambit'in yeri ayrı. Lock-in diyorum burada. Asil Karambit. Waveform. Renklerini de koymuşlar ya. Birkaç tane seçmiş olduk bazılarını. Yani ekmek bıçağıyla kapışacak bir bıçak değil bu. Katrina diyorum buna da. Bu da güzel bir bıçak. Bende yok ama hoşuma gidiyor. Şimdi bu sol taraftaki bıçağı animasyonundan dolayı hayranı hastası çok. Ama sağ taraftaki apayrı bir animasyon. Yani apayrı bir tarzda bıçak, animasyon değil, yanlış oldu. Ve bence çok dikkat çekici. Çok da ucuzdu. 2500 Valorant puanı falandı bu set halinde. Spectre'sı, cartı curtu falan vardı. Animasyonlu değildi sadece. O yüzden çok değersiz gibi gözüken bir set oldu ama bence bu set çok iyiydi. Neyse, siz bana kızmayın diye ben yine Valorant Go'yu seçeceğim. Sadece kendi isteklerime doğru oynamayacağım. Denge yelpaze. Bu yelpaze çok tatlı bence ve fiyatı da çok uygundu. O yüzden fiyat performans yelpazesi yani. Kelebek bıçağı seçelim. Gece pazarlarının vazgeçilmesi flash bıçağı seçeceğim burada. Çünkü ikisi de birbirinden kötüydü. En azından bir kere seçilmiş olsun bu bıçak ya. Gece pazarında asla seçmiyoruz çünkü. Yağmacı bıçak. Ama pembe Ege bıçak da çok tatlı duruyor yani şimdi. Zamanın ötesi. Ben bu bıçağı da seviyorum ama insanlar çok fazla salak saçma yorum yaptığı için alamıyorum. Bu bıçak bence çok güzel bıçak. Farklı animasyonlu hoş bir bıçak. Asil balta. Yani Gaia'nın hiddeti derim buna. Bu yelpazeyi çok seviyorum. Yani özel hareketi zaten birkaç opsiyonda seçtim. O yüzden bu denge bıçağı seçeceğim.
Burada kelebekten gidelim hadi. Az önce onu seçmedik. Burada katanadan ilerlerim. İyon kılıcı fena değil ya. Farklı duruyor ve sesi de güzel. Bence bunu seçebiliriz. Kırmızı yağmacı karambit dedin mi? Dünya benim için bir iki saniyeliğine durur arkadaşlar. Ama karambitim yok. Yağmacı karambitim yok yani. Altın afet hançer. Yani bayılıyorum bu hançere. Recon'dan devam. Mahvolmuş kralın kılıcı. RGX Pro bıçak. Gaia'nın hiddeti. Ay çok kötü bu Kaos'un kılıcı ya. Şu setin güzel bir bıçağı olsaydı set olarak alınabilir bir parçaydı bence ama bu bıçak aşırı kötü yani, kocaman. Böyle sanki bir dağı sırtlamışsın da elinde taşıyor gibisin. Baya kötü. Baston şekeri seçeceğim. O bıçağı hiç sevmiyorum çünkü. Ya ben bu bıçağı da çok seviyorum abi. Ben çok almak istedim. Çünkü kar küresi içinde karlar var. Ben çok severim kar temalı şeyleri oyunlarda. Ama dönüp bana sürekli sünnet asası gibi dedikleri için aldırtmadılar bana. Ama bence çok güzeldi. Hakkı yeniyor diye düşünüyorum. Kelebek seçeceğim burada. Karambit ya. Yine karambit. Katrina. Ay hakikaten Nebula yani, hani Nebula hani anladınız mı? Onu seçen de ne bileyim yani. Mavi RGX Pro favorilerimdendir. Lokin ya. Burada kırmızı zamanın ötesi arkadaşlar. Evet, şu an kendi seçimlerimiz arasından ikinci aşamaya geçtik. Kendi seçimlerimiz arasından seçimlere devam ediyoruz. Yağmacı karambit diyorum. Bunun için katanayı seçeceğim. Recon diyelim buna. Yani ben bu bıçağı hiç sevmiyorum bu arada. Sadece yanındaki alternatifler çok kötü olduğu için buraya kadar gelebildi. Bence kötü bir bıçak. Oyundaki kötü bıçaklardan biri. Ben şeyi çok sevmiyorum. Böyle aşırı ağır hantal hissettiren bıçakları hiç sevmiyorum ben. Mavi yağmacı karambit. Mavi değil de kırmızı olsaydı kırmızıyı seçerdim. Ama beyaz opsiyonunda katana en iyisi bence. Burada yelpazeden devam ederim. Daha önce Recon'u seçmiştim başka bir opsiyonda. O yüzden Altın Afet'i seçeceğim. Birkaç tur önce seçmiştik. Yani aynı bıçakları defalarca koymuşlar bu şeyde açıkçası ankette. Ve güncel bıçakları da koymamışlar. Fark ettim şu son dönemde gelen bıçaklar eklenmemiş. Ama bence yeteri kadar efsane olan bıçakları koymuşlar diye düşünüyorum buraya. O yüzden sıkıntı değil. Burada da katanadan devam edeceğim. Kelebek diyeceğim burada.
Gaia diyelim. O kadar da şeker kamışını abartmaya gerek yok. Sarı zamanın ötesi. Kırmızı özel harekat kelebek. Yağmacı bıçak ya. O bıçağı çok sevmiyorum açıkçası. Burada iyon karambit seçilebilir. Kelebek. Waveform. Waveform'un beyazını koymamışlar bu arada. Bence beyazı en iyisi. Şimdi geldik zurnanın zort dediği yere. Benim açıkçası favori bıçaklarımdan ilk 3'e kesinlikle zamanın ötesi girer. Ama birçoğunuzun Champions 2022 kelebek bıçağı sevdiğini biliyorum. Ve ben gerçekten Champions'ın en kötü paketi olarak bu paketi görüyorum. O yüzden ben bu taraftan devam edeceğim. Ayrıca gerçekten Champions'ın kelebeğini hiç sevmiyorum ve bende kendisi yok. Yani ben koleksiyon olarak genelde her şeyi almaya çalışıyorum böyle sınırlı süreli. Ama kesinlikle ve kesinlikle o bıçağı hiç sevmediğim için almadım. Şimdi asil karambiti çok seviyorum ama Loki serisinden en sevdiğim rengi bu. Maviye bayılıyorum. O yüzden bu tarafı seçeceğim. Ama asil bıçak da bence çok güzel. Sadece biraz fazla eskide kaldı. Bu arada Waveform'un beyazı varmış. Yok dedim az önce. Bu kesinlikle. Yani bu da farklı bir şey dikkatimi çekiyor falan dedim ama ışık muhafızlarına tercih etmem. Yani burada konuşmaya gerek duymadım. Hani flash bıçağın hani bir kere seçilmiş olsun, bir kerecik gönlü olsun diye buraya kadar getirdik. Az önce zaten RGX bıçak seçmiştim. Burada ejderha ateşini seçeceğim o yüzden. Oo. Şimdi bu uzaylı avcısı aşırı güzel. Ama ben Loki'ni uzaylı avcısına tercih ederim. Ve kırmızı yağmacı karambiti de aşırı beğeniyorum. Yani bu bordo tarzı renkler benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden yağmacıdan devam edeceğim. Işık muhafızı diyeceğim. Gaia diyorum. Artık Battle Pass bıçaklarını bir eleyelim burada. Yani gönlüm kar diyarı asasından yana da abla sünnet asasını da bu kadar iyi bir tura getirme diyeceksiniz diye yelpazeden devam edeceğim. Burada siyah dengeyi seçerim. Ya ikisi arasında kalsam zamanın ötesi. Oo. Yani şimdi bu iyonun geliştirilmemiş hali, bu iyonun gelişmiş hali. O yüzden gelişmiş halini seçeceğiz haliyle. Burada Blastix'ten devam edeceğim. Turuncu iyon karambit. Kusura bakmayın. Ben Jet'in bıçağını hiç sevmiyorum. O küçük bıçak benim hiç hoşuma gitmiyor. Şimdi 3. tura geçmiş bulunmaktayız. 16 seçenekten artık eleye eleye favoriye doğru gidiyoruz. Ben burada Ejder Ateşi derim. Bu benim oyuna başlama setimdir. Yani bu seti görüp oyuna başladım ben. Dedim ki oha ne kadar güzel bir kaplamaymış. Ben bunu almalıyım demiştim. 500 liraydı. 500-550 liraydı ta o dönem arkadaşlar. Şu an bir set olmuş 1500 lira. Ekonomi zarttırı zort yani. İkisi arasında kalsam yelpazeyi tercih ederim. Yani özel harekat dedim buraya.
Aa bak bu çok zorladı beni şu anda. Ya bence bende siyah denge var ve seviyorum. Takmayı seviyorum. Ama yağmacı karambitim olmadığı için sanırım bu daha çekici geliyor. O yüzden buradan ilerleyeceğim. Plastics'ten devam. Waveform'u tercih ederim burada. Burada da ışık muhafızlarını tercih ederim. Özel harekat. Beyaz katana çok daha güzel pembesine göre bence. Altın afet hançeri çok seviyorum. Ama bu bıçağın animasyonu hiçbir bıçakta yok ve aşırı güzel. Kelebek. Yani yine zamanın ötesi bence. Burada kelebeği seçeceğim. Waveform'un siyah rengi güzel değil. Burada da yağmacı bıçaktan ilerleyelim. Yani bu rengini sevmediğim için kelebeği seçeceğim. Eğer ki turuncu İyon Vandal'la bu bıçak gelseydi İyon tarafını seçerdim. Ama bıçağıyla kapıştığı için kesinlikle Lokin setinden devam ediyoruz. Yine Ejder Ateşi diyeceğim. Bende semavi yelpaze yok. Çok da gerekli değil. Burada RGX'i seçiyorum. Bu tarafta da ışık muhafızlarını seçiyorum. Biz kızlar bu seti çok seviyoruz. Herkes biliyordur yani. Karambit'ten devam arkadaşlar. Zamanın ötesi. Waveform. Ben Waveform'u bayağı seviyormuşum bu arada. Bu kadar sevdiğimi bilmiyordum. Bak her oyunda katana'ya bayılırım. Ama Valorant'ın katana animasyonları bana çok yetersiz geliyor. Katana tasarımları çok yetersiz geliyor. O yüzden Lokin. Kelebek diyelim hadi burada da. Son seçenekler, en iyisini seçmeye gidiyoruz arkadaşlar. Burada da ben Waveform'u seçeceğim. Oo. Yani seni çok beğeniyorum. Keşke almış olsaydım ama almadığım için de oturup günlerce ağlamam. O yüzden Lokin diyeceğim. Benim için tartışmasız bir seçenek. Ejder Ateşi. Yani Waveform'u buraya kadar getirdik ama zamanın ötesi hala. Burada da Lokin artık Ejder'i geride bırakıyor benim göz açımdan arkadaşlar.
Evet, benim final turu. Gerçekten bu arada ilk 3 bıçağıma kesinlikle bu ikisi girer. Hani bir tanesine bunu kesinlikle koyarım. İkincisine Loki'ni kesinlikle koyarım. Üçüncüsüne de herhalde son dönemde gelen bıçaklardan biri gelir yani diye düşünüyorum. Ne olabilir mesela? Seri tetik balta çok güzel geliyor bana. Belki 3 o olabilir. Yani üçüncünün yerine de girebilecek bazı şeyler var ama onlar bence bu sıralamada yoktu benim gözümde. Ya ikisi de çocuğum gibi, ikisini de ayıramam. Gerçekten ikisini de kullanmayı çok seviyorum. Yani birinciyi seçmek benim için çok zor. Yazı tura atıp seçsek daha mantıklı. Çünkü ikisi de dediğim gibi favori bıçaklarımdan. Ama hangisini daha çok seviyorsun dersen, bu bıçağı elime alıp oynarken o bilyeyi bir sağdan bir soldan böyle elinde döndürüyor olması animasyon olarak bana çok keyif veriyor. O yüzden kırmızı zamanın ötesi deyip, özellikle kırmızı rengi bu arada arkadaşlar. Champions Karambit bize hiç niye denk gelmedi bilmiyorum. Ama bu da yani kesinlikle ilk üçe oynar. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Ben Champions bıçaklarını seviyormuşum. Şu an bunu fark ettim. Lokin, zamanın ötesi ve Champions Karambit kesinlikle benim ilk üçüme girer. Evet, şu an buna karar verdim. Bunu bize opsiyon olarak sunmadı ama bu da benim tapa oynayacak bıçaklardan biriydi. Kırmızı yağmacı karambit de beklediğimden daha fazla seçilmiş. %76 kazanmış. Asil karambit de çok tercih edilmiş. Ben arkadaşlar hakkaniyetli seçimler yaptığımı düşünüyorum. Gerçekten en güzellerini sona kadar getirdim diye düşünüyorum. Sizin favori bıçağınız hangisi? Ya da yeni gelen bıçaklardan favori olarak gördüğünüz, bence bunların hiçbiri değil, şu bıçak geldi ve bütün bu klişeleri kaldırdı dediğiniz bir bıçak varsa yorumlara bekliyorum. Ayrıca eğer isterseniz daha fazla böyle anket çözebiliriz. Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.